Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Evet, Bayram Özendi YouTube kanalımı beğenmeyi, izlemeyi, abonelik eklemeyi unutmayın sevgili dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resuluna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Konumuz sevgili dostlar, Üveys'in zühd ve takvası. Üveys'i tanıyanlar tanıyor, bilenler biliyor arkadaşlar. Bilmeyenlere de biz bildirelim. Veysel Karani Hazretleri, yani Karani'de yaşıyor, yaşamış bir <clears throat> rehber, öğretmen. Yani ümmetin, Muhammed'in öğretmeni. Aşk denizinin parlak incisi Hazreti Üveys'in kadir ve kıymeti hiç kimseler tarafından bilinmiyordu. Yani Üveys'in Allah yolunda ne kadar ilerlediğini hiç kimse bilmiyordu. Hatta yakınlarında yaşadığı e, Karan köyünde bile insanlar onunla alay ediyorlardı. Halkın gözünde o bir divaneydi. Ta ki peygamberler peygamberinin saadet bahşeden hırkası ona verilene kadar. Yani bu hırkayı e, Veysel Karani Hazretlerini bayağı tanıtmış. Hırkayı Şerif'in nasıl verildiğini daha evvelce anlatmıştık. Üveys Yemen'in Karan köyüne döndüğünde artık herkes tarafından tanınıyordu.
Onun ne büyük bir veli ve hak dostu olduğu meydana çıkmıştı. Şimdi herkes elini, eteğini öpüp dua almak istiyordu. Bunlar kimler biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar önceden Üveys ile alay edenler, dalga geçenler, Üveys'i taşlayanlar, bu insanlar yani. Üveys Hazretleri için yapacak tek şey gözden kaybolmak, tenhalarda Rabbi Kerim ile baş başa kalmaktı sevgili dostlar. O da öyle yaptı. Annesinin ölümünden sonra Üveys Hazretleri Yemen'den ayrıldı. Şimdi tenhalarda Hakk'ın sevdasıyla gönül gönül çırpınıyordu. Tenhalarda bulunmak ve Allah'ın zikriyle ömür nefeslerinin incilerini pırıldatmak velilerin en sevdiği hallerden biridir. Buna uzlet derler. Uzlet. Bu hususta şu menkibe ne güzeldir. Evet sevgili din kardeşlerim, bir gün büyük velilerden Hasan-ı Basri'ye şöyle dediler. Ey zamanın ulusu, buraya bir adam gelir gider. Daima tek başına, direkt arkasında oturur ve hiç kimse ile konuşmaz, şaşılacak bir hali vardır. Hasan-ı Basri Hazretleri buyurdu ki, bir daha geldiğinde bana haber verin de kendisiyle görüşeyim. Yine bir gün aynı adam gelip aynı yerde oturur, derhal Hasan-ı Basri'ye haber uçururlar. Ey kutbu zaman, o adam yine geldi. Veliler Sultanı hemen yerinden kalkıp o garip adamın yanına vardı. Ey Allah'ın kulu, bakıyorum uzleti seviyor ve insanlardan kaçıyorsun. Bunun sebebi nedir? Adam ılık gözlerini kaldırıp ona baktı. Evet, bir iş beni insanlar arasına katılmaktan alıkoymuştur. Hasan-ı Basri Hazretleri kendisini kastederek şöyle dedi.
Burada Hasan-ı Basri adında birisi var. Hiç değilse onunla düşüp kalksan, sohbet etsen. Onun yanında gitmeme mani olan bir hal var. Allah sana rahmet etsin. O mani nedir? Her sabah ve akşam aziz ve celil olan Allah'ın sayısız nimetlerine mazhar olmuşken buna mukabil pek çok günah ile karşı karşıya bulunmaktayım. İşte bu nimetlerin şükrünü ödemek ve günahlarımdan tövbe etmekle uğraşmayı insanlar arasına katılmaktan daha mühim bulduğumdan kimse ile düşüp kalkmıyorum. Ey Allah'ın kulu! Sen benim görüşümle Hasan-ı Basri'den daha fakih ve anlayışlısın. Allah mübarek etsin. Bu haline devam et. İşte bunun gibi Hazreti Üveys de hep insanlardan uzakta kalmayı seviyordu. Üveys'in şan ve şöhretini duyanlardan biri de Harem bin Hayyan'dı. O da bir veli ve hak aşığıydı. Bir gün yollara düştü, Hazreti Üveys'i buldu. Üveys sordu. Ey Hayyanoğlu, niçin ta buralara kadar geldin? Cevap verdi. Seninle dostluk bağlarını kuvvetlendirmek maksadıyla geldim. Hazreti Veysel Karani gök mavisi gözlerle ona nazar etti. Ah ah! Allah'ını bilen hiçbir kimsenin başkasıyla dostluk ettiğini görmedim. Haram bin Hayyan beynine yıldırımdan bir kamçı inmiş gibi sarsıldı ve tek kelime söyleyemedi. Üveys Hazretlerinin böyle müthiş halleri de vardı. Bir gün bir başka adam ona geldi. Ey yaratılışı güzel sultan, bana öğüt ver buyurdu. Rabbine koş. Peki geçim işi ne olacak?
Evet sevgili din kardeşlerim, rızkın da onun elinde demiş Hazreti Veysel Karani Hazretleri sevgili dostlar. Yine bir adam onunla dost olmak için huzuruna geldi. Ne olur hep seninle olayım buyurdu ki, aa kardeş, Allah ile ol. Bugünden sonra artık seni göremeyeceğim. Şanı şöhreti sevmem. Bu dünyada insanlarla kaldıkça gamım artmadadır. Şimdi ayrılıyoruz. Hiç kimseye beni sorma ve araba arama. Gıyabında sana dua etmem daha iyi değil mi? Ömrünce beni görmesen de bu böyle olacak. Bir gün ona biri daha geldi. Ey sevdalara gark olan, bana nasihat et. Buyurdu ki, Allah'ın kitabına sarıl. Nebi Zişan'ın adetini benimse. Salih Müslümanlardan ol. Daima ölümü düşün. Göz açıp kapama zamanı kadar olsa dahi. Ölümü düşünmekten kalma. Bütün ümmete iyilik et. Sakın cemaati terk eyleme. Sonra haberin olmadan ayağın kayar, din elden gider ve sen ateşe girersin. Ölümü düşünmek ona hazırlanmak demektir. İnsan düşünür ve der ki, ben dünya sahilinde nöbet bekleyen erim, yakında başlayacak ötelere seferim. Evet sevgili din kardeşlerim, Bayram Özendi YouTube kanalımı önce izlemeyi, beğeni atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sevgili din kardeşlerim, Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.